Sen hep böyle yapıyorsun. Kes bakayım ağlamayı, bırak bakayım böyle konuşmayı. Bak diğer çocuklar hiç böyle yapmıyor. Çocuklarınıza karşı bu şekilde yaklaştığınızda ne yazık ki çocuklarınız sizin tarafınızdan kendisini suçlanmış hisseder. Başkasıyla kendisini karşılaştırmaya başlar. Çünkü siz diğer çocuklarla onu karşılaştırmış oluyorsunuz. Ya da ağlamayı kes bakayım dedikten sonra çocuk der ki ben hiçbir duygumu yaşamamalı, deneyimlememeliyim der. Şimdi bu yüzden aslında biz çocuğumuz ağladığında çocuğumuza şefkatle yaklaşacağız. Gel bakalım seninle beraber bu duygunu konuşabiliriz diyeceğiz. Ya da sen hep böyle yapıyorsun şeklinde suçlamayacağız. Anneciğim bu konuyu daha önce de konuşmuştuk ama gel bir daha konuşalım seninle diyeceğiz. Veya diyeceğiz ki bak bu noktada seninle olan davranışlarımızı baştan sona enini boyuna konuşalım. Hangi çözüm önerilerinde bulunabiliriz? Önce sen söyle sonra ben de söyleyeceğim diyerek çocuğumuza destekleyici olacağız.